Merhaba. Bugün size birbirine çok karıştırılan güneş ve ay tutulmasını anlatacağım. Güneş tutulması, ayın yeni ay evresinde güneş ile dünya arasına girmesiyle bazı özel durumların meydana gelmesi sonucunda gerçekleşir. Güneş tutulmasının gerçekleşebilmesi için dünyanın çevresinde dönen ay ile dünyanın etrafında döndüğü güneşin aynı yörüngede bulunması gerekir. Ay ile dünyanın yörüngeleri arasında bulunan 5 ila 9 santigrat derecelik açıdan dolayı bu tutulma her dönüşte gerçekleşmez. Ay tutulması dolunay zamanında ayın düğüm noktalarına yakın olması durumunda gerçekleşir. Ay, dünyanın gölgesine girerek güneşten aldığı parlaklığı kaybeder ve bu olayın sonucunda ay tutulması meydana gelir. Ay'a karşı olan dünya yüzeyine çarpan güneş ışınları dünyanın atmosferinde kırıldığından dolayı ay tutulmasında ay tamamen kaybolmaz ve görünebilir.